Bir kere bu emeklilerin yaşadığı mağduriyet ivedilikle ortadan kaldırılması lazım. Yani bu Ocak ayı beklenmeden Ekim ayında meclis açılır açılmaz ilk tekliflerden bir tanesi emeklilerle ilgili bir düzenleme olmalı. Önce bu emeklilerimizin 16 milyonun 8 milyonu bu %25'lik zammı alamadı. Çünkü zam kök maaşa yapıldığı için 7500 lirada kaldılar. 1 lira bile maaşlarına zam gelmedi. Önce o %25'in bütün o emeklilerin maaşına bir yansıması lazım. Sonra seyyanen bir zam verilmesi lazım. Bir de Cumhuriyet'in 100. Yılı sebebiyle bir 5000 lira ikramiye. Bunlar verilip önce emeklinin bir nefes alması lazım. Efendim neymiş? Maaş kök zamma yapılmış. Yapma kardeşim, aldığı parayı yap. Biz söyledik. Ama biz bunu milletimize seçimden önce de söyledik. Eğer bir denge oluştursaydı bu millet, biz niye gittik kendi listemizde seçime girdik? Milletin önüne bir alternatif koyduk. Milletimiz bunu değerlendirseydi, bizi bir grupla meclise gönderseydi biz ne derdik? Bunu düzeltmeden biz destek vermiyoruz derdik. Aynısını rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu Refahyol döneminde yaptı. Biliyorsunuz rahmetli Erbakan Hoca askere %100 zam verdi. 96 yılında memura %50 verdi. Bunun üzerine Muhsin Başkan dedi ki eğer memura da %100 vermezsen askere verdiğin zammı biz hükümetten desteğimizi çekiyoruz ve hükümeti düşürüyoruz dedi. Bunlar önce şaka yapıyor sandılar. Bir hafta süre dedi size. Sonra bir gün kala dedi ki siz bunu düzeltiyor musunuz, düzeltmiyor musunuz? Yarın ben gen soruyu veriyorum dedi. Onun üzerine ne oldu? Memura da %100 oldu. Vatandaş bize bu fırsatı vermedi. Bu imkanı verseydi, bu dengeyi verseydi ne dedik biz? Cumhurbaşkanı adayımız Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanı da ona parti oyunda Büyük Birliğe verseydi, bir grupla girseydi biz bu yanlışların, bu eksikliklerin, bu hataların yapılmasına müsaade etmezdik. Mecliste dur derdik. Ama vatandaş bize bu imkanı vermedi. Emeklilerimizle ilgili düzenleme bir an önce behamehal meclis açılır açılmaz yapılmalıdır.